Onlar çünkü bizim baş tacımızdır.
Evet.
Öğrenciler de bizim yüreğimizdir.
Evet.
Şimdi <clears throat> ben buradan saygıdeğer velilerime sesleniyorum. Bu şiirimle.
Tabii.
Benim gül bahçemdir. Benim gönül bahçemin çiçeği, doğruyu gören gözümün merceğidir. Tüm sevgimin tertemiz gerçeğidir. Senin yavrun benim de gül bahçemdir. Eçel apantisten saklarım onu, kızmış bağırmışsam iyidir sonu. Var gülün dikeni suç sayma bunu, senin yavrun benim de el hünerimdir. Noksan etmedim, noksan etmedim dua dileğimden. Haberin olsaydı her emeğimden, onu alamaz hiç kimse yüreğimden. Senin yavrun benim de yüreğimdir. Ben onsuz olamam, onunla varım. Onun da gönlümde ben ilkbaharım. Çürük değilim, sağlam kale duvarım. Senin yavrun benim de emeğimdir. Ağlarsa neşeden olurum sürgün, gülerse gülerim kurarım düğün. Ak ile karayı seçerim her gün. Senin yavrun benim de göz nurumdur. Gece gündüz durmaz gider yoldasın, titrersin üstüne ana babasın. Hiç sordun mu bana, hiç sordun mu bana sen ne haldesin? Senin yavrun benim de gözyaşımdır. Fazilet ne şöhrette ne çullarda, meyvedir çocuklar bizim dallarda. Taşlamayın, taşlamayın olur olmaz yollarda, senin yavrun benim de meyvemdir. Gün doğdu erir ışık vere vere, bazen nehir olur bazen bir dere. Dikeceğim, dikeceğim ben bu bayrağı her bir yere, senin yavrun benim de vatan zaferimdir.
Evet.